Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası yetkilileri geçen hafta ara bölgede bulunan eski Lefkoşa Havaalanında Kıbrıslı Türk ve Kıbrıslı Rum katılımcılara çözüm sonrası ekonomiye ilişkin görüşlerini aktardıkları bildirildi. Fileleftheros gazetesi sadece Birleşik Ekonomiyle boşlukları olmayan Birleşik Ekonomi başlığı altında verdiği haberinde IMF ve Dünya Bankası yetkililerinin geçen hafta düzenlenen bir seminerde Kıbrıslı Türk ve Rum katılımcılara çözüm sonrası ekonominin nasıl olması gerektiğine dair görüşlerini aktardıklarını yazdı. Gazete çözüm sonrası ekonomi konusunda çalışmalar yapan IMF ve Dünya Bankası yetkililerinin söz konusu toplantıda Kıbrıs sorununun çözümü anlaşmasının boşluklar ve ihmaller içermemesi ve birleşik olması gerektiğini vurguladıklarını yazdı. Habere göre her iki kuruluşun yetkilileri çözümden sonra ekonominin bölünmüşlük unsurları barındırmaması ve iki oluşturucu devletçik arasında rekabetçi olmaması gerektiğini vurguladılar. Gazete, BM Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Eide'nin de Kıbrıslı Türk lider Mustafa Akıncı ve Kıbrıslı Rum lider Nikos Anastasiadis'le Cuma günü yaptığı görüşmede seminere ilişkin bilgi aktardığını yazdı. Haberde IMF ve Dünya Bankası'nın çözüm sonrası ekonomiye ilişkin veriler topladıkları belirtilirken çözüm finansörlerinin bulunabilmesinin beklenmediği, bulunsa bile miktarın sınırlı kalacağı iddiasına yer verildi. Yabancıların görüşünün çözümün maliyetinin düşürülmesinin tazminatların azaltılmasıyla sağlanabileceği, bunun da mümkün olduğu kadar çok taşınmaz malın iadesi ve kullanıcının mal sahibine bir miktar ödeme yapması olasılığıyla mümkün olabileceği şeklinde olduğu iddiası da haberde yer aldı.